Sevgili arkadaşlar ve sevgili çocuklar. Bugün Brawl Stars kasmaya, kupa kasmaya devam edeceğiz. En son 16.000 kaç kupaydım hatırlamıyorum. Hadi bakalım hemen. 16.086 kupaymışım. Hatta dün 16.000 kupa olmuştuk. Challenge yapmıştık. Bir kupadan 16.000 kupaya gitmeye. Yorumları okumuştum en son. Bir arkadaşımız Sale oyna demiş. Draco. Bugün Draco ile oynayacağız. Tek hesaplaşmada dedi. 4 kere kazanırsan bu videoya 400.000 abone gelecek, like gelecek dedi. Başlayalım o zaman. 4 kere üst üste. Orada çıktığım birkaç aydır video gelmiyor. O yüzden kanalım biraz düştü. Yani bir yere gitmiştik bayramdan dolayı video çekememiştim. Brawl Stars'ta da kötüleştim. Yani özür dilerim. Bu arkadaşımızdan da belki 4 kere üst üste kazanamayız. Brawl Stars'ta şöyle bir şey var. Ne kadar kutu toplarsanız o kadar güçleniyorsunuz. Yani kutu toplamaya özen gösterin. Bu arada yanımda arkadaşım Yusuf var. Şu an beni izliyor. Ya şimdi geriliyorum. Birkaç aydır oynamadım. Ay, bu arada yorum kısmı kapalı olabilir. O yüzden özür dilerim. Ben kapatmadım ama YouTube kapatıyor. Ya ben şuna çok taktım. Alacağım onu. Neyse ben kutu toplayayım. Aha. Dur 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 dur. Kutu kutu kutu. Kutu kutu pense. Yusuf hiç taktik vermiyor. Bu arada gerçekten birkaç aydır bir yere gitmiştik. Yoksa video çekerim. Ya oğlum hiç herkes benden kaçıyor.
Okey. Birinci kazanımızı. Bir kere kazandık şu an. Bir daha oynuyorum. Son 3 kere kazanmamız. Son 3 kere kazanacağız. Son 3 kere kazanacağız. Ya o arkadaşımız da inşallah bizi izliyordur şu an. Okullar açılıyor yavaş yavaş. Daha var da ya derslerinize çalışın. Ben de okula gidiyorum. Hayır ya, bunu ölemem. Çok sevdiğim bir karakter. Öldürmek de istemiyorum. Ya Stu kasınıyor hep ya. Her videomda hem de. Her videomda. Bazen de hep beni Stu alıyor. Doğru söylüyorsam Brawl Stars pek oynamıyorum ya. Ya Yusuf bugün çok hasta olduğu için biraz konuşmuyor. Sesi kötü. Yoksa biliyorsunuz. Acayip taktik veriyor bana. Bazenleri onun sayesinde bile yeniyoruz. Sağ olsun ben yokken o video çekti. Canlı yayınlar birkaç gün olmayacak. Özür dilerim. Ya bekle bakalım, bir bakalım. Ne? Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Yusuf gidiyor. Bir dakika arkadaşlar, gidiyoruz. Bay bay. Bir arkadaşım geldi de. O iki kere kazandık, okey. Güzel. İki kere kazanmışız. Tamam, bu da sayılıyor. Üç, son iki kez oynuyoruz üst üste. Ya güzel aslında. Ya Brawl Stars güzel. Uzun zamandır da oynamıyorum. İyi.
Yani bugün pek hevesli değilim. Yusuf gitti bu arada. Bazı günler biraz daha dışarıda da video gelecek. İlham. Ya siz söyleyin. Ne video? Dışarıda da video gelecek, futbol videoları. Kazanmış mıyız? Tamam. Kazanmışız ama. 3 olduk. Az önce 2 idi, 3'tü. Son bir oynayasımız. Son bir kere daha oynuyorum. Sonra ya video bitecek ya da bir kere daha oynarız. Eğer yorumlar açık olursa herkes yorumlara kaç kupa olduğunu yazabilir mi lütfen? Merak etmiştim. Arkadaşım Yusuf sormuştu hep. Tam da bugüne geldi. Ya bir tane adam var. Binaları tırmanıyor. Ya git ya. Of. Öleceğim. Biliyorum öleceğim. Neyse. Bir şey olmaz. Videonun bitmesine birkaç dakika kaldı. O yüzden bırakacağım burada. Tavsiyeleriniz varsa yazın. Yani Brawl Stars'ta daha ne yapabiliriz? Tavsiyeleriniz varsa yazın. Şöyle bakıyorum başka bir şey var mı diye. Ama pek bir şey yok galiba. Neyse. Ne yapalım bir dahaki videolar yorumlara yazın lütfen, yorumlara çıksa. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.